121. Filo Komutanlığı pilot adaylarının süpersonik jet uçuş uçağı ile ilk defa karşılaştığı ve uçtuğu bir filo. Burada zorlu eğitimlerini başarıyla atlatan pilot adayları göğüslerine pilot brövesi takarak buradan mezun olmaktadır. Uçuş eğitim programının en son basamağı olarak T-38 uçağında eğitim almaktalar ve bu süreç adayların en stresli ve en zorlu olarak geçirdikleri süreç olmaktadır.
Saymaya devam et. Bir, iki, üç, dört. Hayırlı uğurlu olsun. F-16'nın hakkını vermeye hazır mısınız?
Çiğli'de yaklaşık 1,5 seneden beri eğitim görmekteyiz. Brövemizi taktık bugün itibariyle. Zorlu, acı dolu, keyifli, hep birlikte olmak gurur verici.
Brövelerimizi taktık arkadaşların üzerine. Bunların bir anlamı var. Bu nedir? Biz bizden sonra bayrağı emanet edebileceğimiz kişileri hazırladık. Onlar bizim brövelerimizi layıkıyla taşıyabilir vaziyete gelmişlerdir. Bu yolda çok çok çetrefilli, acı çekerek bir eğitim aldılar. Ama bunun sonucu eğitimde merhamet yoktur bizde ve bunun sonucunda da çok iyi yerlere gelecekler.